Merhabalar arkadaşlar, Mezun Öğrencinin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Nisan ayı programım, girdiğimiz apotemi denemeleri, bu ay herkesin sarsıldığı diyebileceğim, tekrardan başlayacağım Eyüp B ve yeni aldığım denemeler. Bu arada bu denemelerin hiçbiri sponsorluk değil, yani tamamen kendi aldığım ve kendi düşüncelerimi yansıtacağım. Yani hiçbir sponsorluğum yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar bu ay öncelikle bu denemeyle başlayalım. Burada arkadaşlar TYT'sini 110 yaptım. Hangisi TYT? TYT'sini 110 yaptım. Sürpriz bir şekilde 40 Türkçe geldi. O beni bayağı yukarıya çekti. 18 sosyal geldi. 2 yanlışım var. 3 yanlış matematik geldi. Ve 4 yanlış fen geldi. Yani aslında en kötü yaptığım fenlerden birisi benim fen kalemdi. Genel olarak aslında arkadaşlar MSÜ'den bir tık daha zor bir denemeydi ama Türkçenin 40 gelmesi bana sürpriz oldu. Şimdi herkesin aslında kanayan yarası olan yer AYT matematik. Benim burada 5 boşum var matematikte. Çok saçma boşlar bırakmışım. Yani yapabileceğim, daha önceden çözdüğüm. Sene başında bir orijinal denemesi girmiştim. Ya bence onun zorluğunda olup çözemediğim çok soru var. Bu 5 boş çok hata gibi oldu. O yüzden hatta Eyüp B'ye tekrardan çözme kararı aldım. Şimdi bir de fende 4 yanlış bir boş var. Fen bu sene düzelmedi arkadaşlar. Geçen sene çok iyiydim. Yüksek ihtimalle 2 ay içinde, yani bu son kalan 60 günümüzün içinde denemelerle vesaire feni de halledeceğimi düşünüyorum. Bakalım. Şu anlık apotemi denemelerim böyle, merak edenler varsa. Eyüp B matematiğe tekrardan başlama kararı aldım. Ben bunu en son arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam geçen yılın Eylül, Ekim, Kasım'ında çözüyordum. Yani yüksek ihtimal 200 gün falan geçti. 200 günde de o kadar zaman kaybettik. Ben o yüzden sıfırdan tekrar aldım. Tekrar çözeceğim. Çünkü Eyüp Hoca'nın hem yorum gücü hem fonksiyonlarda kattığı kazanımlar çok fazla. Yani eğer ki çok eskiden çözmüş olanlarınız varsa tekrar çözebilir veya sevdiğiniz bir kaynak varsa bakabilirsiniz. Şimdi denemelerime geçmek istiyorum arkadaşlar. Bunları dediğim gibi sponsorlu değil arkadaşlar. Tamamen kendi paramla aldığım denemeler. Şimdi burada öncelikle Barış'ın denemeleri. Bunların birazını çözdüm bu arada da. 1-2 hafta önce almıştım. Arkadaşlar bence denemeler çok güzel. Lakin bir sıkıntı var. Her denemede bir soru yanlış. Ya da 1,5-2 soru. Şimdi o yüzden sürekli önce YouTube videosuna bakıp yanlış soruları elemeniz, denemeye ondan sonra oturmanız lazım. Bunun bilgisini vereyim. Tek hataları cevap anahtarları ve sorulardaki küçük hatalar. Her denemede de bir tane var ne yazık ki. Bunları çözeceğim. 5 tane bu oluyor arkadaşlar. Ondan sonra yine Barış'ın geometrisini çözeceğim. Ya Barış'ın her şeyini çözün arkadaşlar. Eğer derece istiyorsanız. Aydın'ı aldım. Herhangi bir fikrim yok. Lakin en üst seviye olan tüm denemeleri aldım. Yaklaşık 60-65 tane deneme yapıyor. Ve kalan günlerde işte 1-1-1-1 sona doğru da belki çift deneme çözmeyi düşünüyorum. Aydın yayınlarını aldım arkadaşlar.
Yine Barış'ın. Bu çok güzel arkadaşlar. 2-3 tanesini çözdüm. Muazzam. Yine onun TYT'sini aldım arkadaşlar. Barış'ın. Bilgi Sarmal'ın onlusunu aldım. Aslında bunu almayı düşünmüyordum. Lakin bu yıldızlar yarışıyor, yeni çıktı falan dedi oradaki işlerci arkadaş. Ben de yine de koydum. Bilmiyorum, zaten Eyüp B'de de mesela dinlediyseniz her şeye hazır olun. Her simülasyona mı demişti. Her senaryoya hazır olun demişti. Ya basit çıkma ihtimali olursa bunu da çözeceğim. Metin'i aldım arkadaşlar. Metin'in ben normalde soru bankasını çözdüm bu sene. Aşırı zor değildi. Bunun sanırım eski baskısı çok zormuş. Ben de onu Oğuz Usta'nın videosunda dinlemiştim. Ya aldım zaten 5 deneme arkadaşlar. Çok pahalı değildi bu, bilginiz olsun. Ben bunu başka bir kırtasiyeden almıştım. İşlerden almadım. Ama bence alın yani, 5 tane farklı yayın görmüş olursunuz. Apotemi'nin 15'te bunun bir tanesini çözdüm. Güzel, orta, Barış'tan kolay. Ve şu girdiğimiz deneme kadar da zor değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama tabii bir tane çözdüm daha yeni aldığım için. Orijinal arkadaşlar. Yine bunun içinde 12 tane varmış. Ya zaten orijinal arkadaşlar herkes tavsiye ediyordu. Tüm YouTube'da shorts kaydırıyorsanız görürsünüz yüksek ihtimalle. Yani tavsiye edilir. Şimdilik MSÜ'de 111.5 gelmişti arkadaşlar, kanalımı takip edenleriniz varsa. En son 110 girdim Apotemi'de. Apotemi'de 110 yaptım. Daha sonrasında bir tane Bilgi Sarmal'ın bir tane kurumsal denemesine girdim. Onda da 110, 110 ya da 109 yaptım. Yani sanırım şu anki bandım 109-110 bandına oturduğunu hissediyorum. Tabii ki 1-2 haftaya göreceğiz ne kadar oturmuştur. Onun haricinde arkadaşlar kanalımı takip edenler bilir ki her ay kitap okumaya özen gösteriyorum. Bu ay kütüphaneden rastgele seçtiğim 11 Kılıç romanını okuyorum. Yani tamamen ben Türkçe için okuyorum. Bu sene ben hiç deneme çözmüyorum ve arkadaşlar MSÜ'de 38 yaptım. Apotemi'de 40 yaptım. Yani gerçekten kitap okumak bence, eğer ki 35 netin üstüyseniz, dil bilginiz bittiyse paragraf yorumlamasına aşırı katkısı varmış. Ben bu sene keşfettim ve her ay ikişer kitap bitirmeye çalışıyorum. Günlük 15-30 dakika kitap okumaya çalışıyorum. Şu anlık böyle arkadaşlar. Son 60 gün kaldı. Geçen sene bu zamanlardan daha iyi hissediyorum kendimi. Daha güçlü hissediyorum ve daha donanımlı hissediyorum. Özellikle sene başındaki videolarıma bakarsanız AYT matematik üzerine yapmış olduğum çalışmalar gerçekten bu sene meyvesini veriyor. Hem TYT anlamında hem AYT anlamında kendimi daha güçlü hissediyorum. Hem de MSÜ'nün getirmiş olduğu da bir özgüven var şu an. İnşallah sizde de durumlar iyidir. Şimdilik videom bu kadar. Nisan ayında yapacaklarım bunlar. Hatta Mayıs ayında da bunlara devam edebilirim. Çünkü 60 tane deneme var. EYÜP'nin soru bankasını yüksek ihtimalle 40 günde falan bitireceğim arkadaşlar. Şu an biraz hesapladım. 150 test falan var. Olasılık kısmını çıkınca. Yani yüksek ihtimalle günde 5 testten 30 yapıyor. Biraz fire versem 40 gün sürer arkadaşlar.
Şu anlık böyleydi arkadaşlar gündem. Görüşürüz. Başarılar.